Güzel çocuklarım, tatlı çocuklarım, Kübra Hoca ile Tarih Atölyesi'nden hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün sizlere anlatmak istediğim masal Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zamanında geçiyor. İsmi kocaman bir kalp. Sevgili çocuklar, Peygamber Efendimiz'i görmeyi çok isterdim biliyor musunuz? Peygamber Efendimiz çocuklarını, torunlarını dizlerine oturtur, onlara dua edermiş. Keşke, keşke ben de o zamanlarda yaşasaydım. Güzel yüzüne bakar, ona sımsıkı sarılırdım. O da bana sarılırdı değil mi? Çünkü o çocukları çok severmiş. Bir kitapta bazen Üsame'yi, bazen de Abdullah bin Cafer'i devesine bindirip gezdirdiğini okumuştum. Çocuklar onun bineğine binmeyi çok isterlermiş. Seferlerden döneceği zaman onu karşılamak için yarışırlarmış. Peygamberimiz de onları mutlu etmek ister, çocuklardan birini bineğinin önüne, diğerini de arkasına alırmış. Ne kadar da şanslıymış o çocuklar. Ben olsaydım gece gündüz nöbet tutar beklerdim. Sonra hızlıca koşup ilk yanına ulaşan ben olurdum. Biliyor musunuz, öyle güzel bir peygamberimiz var ki insanları, hayvanları ne çok severmiş. Mis kokulu gül peygamberimiz. Geçenlerde babam bana bir masal anlatmıştı. Ben de bugün sizlere anlatmak istedim çocuklar. Hazreti Enes'in kardeşi Ebu Ümeyr kuşları çok severmiş. Bir serçesi varmış. Onu da bir o kadar severmiş. Bir gün peygamberimiz onun çok üzgün olduğunu fark etmiş ve nedenini sormuş. Ebu Ümeyr'in serçesinin öldüğünü ve bundan dolayı çok üzüldüğünü duymuş. Bunun üzerine güzel peygamberimiz Ebu Ümeyr'in hemen yanına gitmiş ve o güzel elleriyle onun başını okşamış. Sonra evlerine gitmiş ve başsağlığı dilemiş. Bir süre sohbet etmişler. Canım peygamberim herkesin hem sevincini hem de üzüntüsünü paylaşıyormuş. Nasıl da sevgi doluymuş, nasıl da merhametliymiş. Zaten annem peygamberimizin küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir dediğini anlatmıştı bana. İyi ki Peygamber Efendimizin ümmetindeniz çocuklar. Şimdi bana ümmetin ne olduğunu sorabilirsiniz. Ümmet peygamberimize iman edenlere denir. Bir masalımızın daha sonuna geldik çocuklar. Kübra Hoca ile Tarih Atölyesi'nde tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.